Şimdi şerbethane kısmına geldik ama burada Hacı Hüseyin Ağa'nın tarafından buraya konulan, hediye edilen bir helvahane mermeri de görmekteyiz. Burada helva bulunmakta, şerbetler bulunmakta. Bunlar da özel Avrupa on dokuzuncu yüzyıl muhtemelen Abdülhamit Han döneminde ve Abdülmecid ile Abdülhamit Han arasında, yani bin sekiz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz altmış altmış beş yıl Avrupa ile entegrasyonda, Avrupa ile gidiş gelişlerde Osmanlı'ya Avrupa hediyelerde bulunmuş. İşte bu hediyeleri Osmanlı'ya Yıldız Sarayı'nda kullanmış ya da Topkapı Sarayı'nın envanterine koymuş. Bunlar da Avrupa'dan hediye olarak getirilen ikramlık tabaklar olarak bulunmaktadır. Bir kısmı da şurada bulunmaktadır. Buraya geldiğinizde ayrı ayrı incelemeniz lazım. Çin on yedinci yüzyıl ortaları, Avrupa on dokuzuncu yüzyıl ortaları. Bunlar tamamen Topkapı Sarayı'na ve Osmanlı Devleti'ne hediye olarak gönderilen malzemelerdir. Mesela bakın cam ilaç şişesi ve ilaç kaşıkları, onlar da burada bulunmaktadır. Helvahaneden geçtikten sonra burası bir ilave bir oda gibi görülmektedir. Zaten burası da şimdi ekranlarınıza gelecek olan detay görüntüleriyle birlikte Osmanlı mutfağında kullanılan her şey, kullanılan tüm eşyalar burada sergilenmektedir.
Matbah-ı Amire'nin yani saray mutfağının mutfak kısmından çıktık. Kasaplık etlerin yemeğe katılabilecek kıvama getirilene kadar kesildiği bölüme, e, bıçak kısmına doğru gidiyoruz. Buyurun lütfen. Osmanlı Devleti'ni kuran Kayı aşiretine bağlı Türkmenlerdi. Kayı aşiretinin gelenekselleşmiş olan adetlerini saraya taşımışlardı. on altıncı yüzyıla kadar Kanuni Sultan Süleyman'ın mührünü vurduğu muhteşem yüzyılın sonuna kadar Osmanlı Devleti'nin sarayında yer sofralarında yemek yenirdi. Şu an deriden, hayvan derisinden yapılmış bir yer sofrasını görüyorsunuz. Bu yere serilir. Bu arada ben böyle bir evde büyüdüm. Yani müze anlatır gibi anlatmayayım. Ben kendi çocukluğumu anlatıyorum. Her ne kadar biz bugün masalarda yemek yiyorsak da hala yerde yemek yiyen evler bulunmaktadır. Köylerde insanlar hala yer sofralarında yemek yemektedirler. Bu çok uzak bir kültür değil, hala yaşanan kültürdür. Yere bir örtü serilir, üzerine bir sofra kurulur. Ahşaptan yapılmış, onun üstüne bir sini. Bakın şurada bir sini konulur. Sonra insanlar bu sininin etrafında bağdaş kurarak bir halka oluştururlar ve bunu da bacaklarının, dizlerinin üzerine çekerek yere, basılan yere lokma, nimet düşmesin diye de bu örtü serilirmiş. on altıncı yüzyıldan, Kanuni Sultan Süleyman'dan, o dönemden kalan bir yer sofrasını şu an görüyorsunuz. Buralarda makarna tarzı yemeklerin suyunu almak veya onun içinden tanelerini almak için kullanılan kevgir kepçeler vardır. Bunlar da bin yedi yüzlü yıllara aittir. Yani Lale devrini gören bin yedi yüz on sekiz bin yedi yüz otuz yılları arasındaki Lale devrini üçüncü Ahmet'i, birinci Mahmud'u, üçüncü Mustafa'yı, üçüncü Osman'ı, o dönemi gören kepçeler, o dönemin padişahlarını gören kepçeler görülmektedir. Bu tarafa geldiğimizde ise kasaplık hayvan etlerini parçalayan ve yemeklere konulacak duruma getirilen bıçakları görmekteyiz. Bunların da bir kısmı Lale devrinden kalma, bin yedi yüzlü yıllardan kalma. Bakın şimdi makineler var. Eti sokuyorsun, kıyma olarak alıyorsun. Eskiden etler Zırh adı verilen büyük bıçaklarla tek tek lime lime kıyma haline getirilirdi. Bakın burada satırlar ve zırh bıçakları görülmektedir. Bu zırh bıçaklarıyla beraber suyu ezilmeden, suyu çıkartılmadan yere doksan derecelik bir açı ile dik tutularak yapılan bıçaklar da burada bulunmaktadır. Şu bıçakların bir kısmı Osmanlı devrinde Kanuni döneminden sonra Eflak ve Boğdan Voyvodalığından, yani bugünkü anlamda biraz Romanya, biraz Moldova, o bölgelerden getirilen bıçaklar ve hemen ardından Macaristan topraklarında yapılan bıçaklar kullanılırmış. İşte bunlar da bu satır ve bıçaklarda Eflak, Boğdan ve Macaristan topraklarındaki Osmanlı evlatlarının yapmış olduğu topraklardır. Buralarda bakır kevgirler, süzgeçler ve tencereler bulunmaktadır. Bulgur pilavı yapılırmış. Osmanlı pilav kelimesinden bizim anladığımız gibi pirinci anlamıyor. Osmanlı'da pilav denilince akla e, bulgur geliyor. Yani bu akşam yemekte ne var diye sorulduğunda eğer evin hanımı pilav yaptım diyorsa bilin ki o beyaz pirinç değildir, o bulgur pilavıdır. İşte bakır tencerelerde bulgur pilavı yapılır ve insanlar yermiş. Burada benim çok hoşuma giden bakır sinilerin yanı sıra en çok size anlatmak istediğim sefer tası bulunmaktadır. on sekizinci yüzyıl, yine Lale Devri dönemi, üçüncü Ahmetler, birinci Mahmutlar, üçüncü Mustafa'lar, üçüncü Osmanlar dönemi. Yani bin yedi yüz bir bin yedi yüz doksan dokuz yılları arasında doksan dokuz yılı ifade eden on sekizinci yüzyılda şu sefer tasları kullanılırmış. Demek ki sefer tası kültürü bugünlerde işçiliği, bugün demeyelim, bugün pek yapan yok. Benim çocukluk zamanlarımda işe giderken işçiler evdeki yemekleri sefer tasına koyar, iş yerinde ısıtır, tabaklara koyar yerlerdi. Osmanlı'da da bu varmış. Burada bir tane güzel bir yastık görüyoruz. Aslında bu yastık E, farklı bir amaçla üstüne oturmak için değil. Bakın ne diyor? Yemek kaplarını taşımak için tepsi ve üzerini kapatan örtü bunun üzerine koyar, sonra örtü ile kapatırlarmış. Ne kadar zarif. Yani yemeğin hem kokusu etrafa yayılmasın, hem ısısı bozulmasın diye yemeğin üzerini bir hassas örtüyle kapatarak götürürlermiş. Osmanlı Sarayı'nın mutfak kısmının kasaplık hayvanları, hayvanların kesildiği yer değil, kesilmiş olan hayvanların etlerinin, bakın şurada mesela çok basit, şurada görüldüğü gibi lime lime doğranıp e, bazen kıyma yapıldığı, bazen de yemeklik e, parçalara haline getirildiğini göstermektedir. Bu Sultan üçüncü Murat'ın, yani Kanuni'nin oğlu, ikinci Selim'in oğlu, üçüncü Murat'ın oğlu Şehzade Mehmet'in sünnet şenliklerinde kasaplardan bir detay imiş. bin beş yüz doksan üç bin altı yüz üç tam on yıl boyunca hüküm süren Sultan üçüncü Mehmet'in sünnet düğününde, sünnet töreninde kasapların bir geçiş törenini görüyorsunuz. Bir arabanın içinde halkı selamlayarak esnaf geçiş yaparlarmış. O törenden bir görüntü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.